Arkadaşım hoş geldin. Faktöriyel soru çözümüyle birlikteyiz. Sorularımıza bakalım. İlk önce sizlerle faktöriyel nedir? 7'ye kadar olan sayıların faktöriyellerinden bahsetmek istiyorum. Bunların birkaç tekrarı ne olduğunu bilmemiz, hatırlamamız bize hız konusunda büyük fayda sağlayacaktır. Bundan bahsetmek zorundayım. Şimdi 0 faktöriyel dediğim şey 1'dir arkadaşlar. Nedenini matematikle ilgili bir bölüm okuduğunuzda göreceksiniz. 0 faktöriyel 1'dir. 1 faktöriyel 1'dir. Faktöriyel dediğim kavram nedir? Böyle ezber yapmayalım dediğimizde mesela 4 faktöriyel 1'den 4'e kadar olan tam sayıların çarpımıdır. 1, 2, 3, 4 çarpımıdır. 5 faktöriyel 1'den 5'e kadar olan tam sayıların çarpımıdır. 2 faktöriyel 1 çarpı 2'den 2 gelecek. 3 faktöriyel 1 çarpı 2 çarpı 3'ten 6 gelecektir. 4 faktöriyel bunları çarptığımda 24. 5 faktöriyel 120. 6 faktöriyel 720. 7 faktöriyel 5040'tır. Mesela 6 faktöriyel dediğim şey 1, 2, 3, 4, 5, 6'ya kadar olan tam sayıların çarpımı dedik. Şimdi şuradaki ifadeye baktığımda şurası 5 faktöriyel değil mi? Ben 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 faktöriyel olarak yazabilirim. Veya şurasının 4 faktöriyel olduğunu görüyorum. Ne olacaktır? 6 çarpı 5 çarpı 4 faktöriyel olarak da yazabilirim. Faktöriyel açma dediğimiz şey buydu. Hani hadi bu faktöriyeli açalım. Nereye kadar? Paydadaki ifadeyi görene kadar açabiliyordum. Mesela şöyle şuraları çekelim. N faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyel. Şöyle bir ifadem var. Hangisi büyük? Üstteki büyük. Büyük olan ifadeyi açabilirim. Nasıl açacağım? N çarpı 1 eksiği nedir? N eksi 1. Çarpı 1 eksiği nedir? N eksi 2. Aşağıdaki ifadeyi yakaladım mı? Yakaladım. O halde faktöriyeli koydum. N faktöriyel yerine n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel olarak yazabiliyorum. Bölü n eksi 2 faktöriyel. Bak şimdi bunları sadeleştirebildim. Uzun uzun açmaya gerek yok. İstediğim yere kadar açıp işlemimi yapabiliyorum. Haydi o zaman sorularımıza geçelim. 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel, 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel, 7 faktöriyel bölü 6 faktöriyel. Neler olduğunu sormuş. Bunun toplamı ve çıkarması var.
Hadi yapalım beraber. İlk önce şunu açıyorum ben. Nedir? 5 faktöriyel bölü 3 faktöriyel. Hangisi büyük? 5 büyük. O zaman ben 5'i açarım. Nasıl açıyorum? 5 çarpı 4 çarpı 3 yazdım. Aşağıda 3 faktöriyel var. Bitti. Kapattım. Bölü 3 faktöriyel. Aşağıdakine benzetmeye çalışıyorum ki hemen bunları bu şekilde sadeleştirebilelim. Artı 4 faktöriyel bölü 2 faktöriyel. 4 daha büyük. 4 çarpı 3 çarpı. Mesela aç bunu da 2 çarpı 1. 4 faktöriyel buydu değil mi? 2 faktöriyel neydi? 2 çarpı 1. 1'den 2'ye kadar olan sayıların çarpımı. Bak bunlar sadeleşiyor. Ne kaldı? 4 çarpı 3 kaldı. Eksi 7 faktöriyeli açıyorum. 7 çarpı 6 faktöriyel açabilir miyim? 1'den 7'ye kadar olan sayıların çarpımıydı. Neden 6'yı kısa yazdım? Şuradan 1, 2, 3, 4, 5, 6 çarpımı yazmadım. Çünkü aşağıda da 6 faktöriyel var. Onunla uğraşmıyorum. Uğraşmamak için açmadım. Aşağıdakine benzettim ve sadeleştirdim. İşlemlerin sonucu ne geldi? 4 kere 5 20. 4 kere 3 12. Burada da 7 var. Ne olacaktır? 5 25. Bu işlemimizin sonucu 25 olarak karşımıza çıktı. Dediğim gibi bu şekilde birbirine benzeterek açmak çok çok daha rahat. Mesela şunu şöyle de olduğunu görün. 7 faktöriyel nedir? 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. 6 faktöriyel 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bak bunları sadeleştirdim. Ne oldu? 7. İşte bunları yine sadeleştirmiş oldum. Sonuç yine 7. Bu tip birbirine benzeterek açabilmeyi, faktöriyel açabilmeyi yapmamız gerekiyor. Onu muhakkak kullanmamız gereken sorularla karşılaşacağız arkadaşlar. Devam edelim. 6 faktöriyel artı 5 faktöriyel bölü 6 faktöriyel eksi 5 faktöriyel. Buradaki işlemi yapın dediğinde bize neler yapmamız gerekiyor? Ortak parantezi almak, hani toplamı farkı varsa faktöriyellerin ortak parantezi almak çok daha kolay olacaktır. Nasıl yaparım? Ben 6 faktöriyeli 5 faktöriyel cinsinden yazabilir miyim? 6 çarpı 5 faktöriyel artı 5 faktöriyel. Burada da aynı şekilde 6 çarpı 5 faktöriyel yazdım. 6 faktöriyel yerine eksi 5 faktöriyel. Burada ortak parantezi alabilirsin veya şöyle düşünebilirsin. 6 tane 5 faktöriyele bir tane 5 faktöriyel ekleyince 7 tane 5 faktöriyel olur. Böyle düşünebilirsin veya 5 faktöriyel parantezini aldığında 6 artı 1 gelecektir. Yine 7 çarpı 5 faktöriyel olduğunu görebilirsin. Burada 6 tane 5 faktöriyelden bir tane 5 faktöriyeli çıkart. 5 tane 5 faktöriyel olacaktır. O halde bunları sadeleştirebiliyorum. Sadeleştirdim. Ne olacaktır? 7 bölü 5 geldi ifademiz.
Bu şekilde çözdük. Bunu hocam işte açmasak biz yine uzun uzadıya çözsek olur mu diye sorsanız. Ben böyle açmak istemiyorum. Hani ortak parantez almak zor geliyor bana. Ben bunları açsam olmaz mı? Bak açınca çok sıkıntılı olur. Nedir? 6, 5, 4, 3, 2, 1 artı 5, 4, 3, 2, 1 bölü 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bunlar çarpım tabi. Eksi 5, 4, 3, 2, 1. Açtın. Şimdi bunları ortak paranteze mi alacaksın? Alabilirsin ama çok zor. Hani çok fazla sayıyla rakamla uğraşmak hatayı getirir arkadaşım. Unutma. En sade işlem hangisi ise orada hata yapma ihtimali daha düşük. Daha az sayıyla uğraşıyorsan, daha az işlem yapıyorsan o işlem çok daha rahat yapılır. Burada başka ne yapabilirsin? Kaçak yol. 1'den 7'ye kadar olan faktöriyelleri biliyor musun? Evet. O zaman 6 faktöriyel kaçtır? 720 artı 5 faktöriyel 120 bölü ne var? Şurada 6 faktöriyel 720 eksi 120. Buradan gidebilirsin. Ne oldu? 840 bölü 600. Şu sıfırları sadeleştirdim. 12'ye böldüm 7. 12'ye böldüm 5. 5 bölü 7 olduğunu da görebilirsin. Ama bunlar 8, 9, 10 faktöriyel olduğu takdirde muhakkak ve muhakkak şu ilk yaptığım yolu izlemem gerekecek. Bunu da bahsetmiş olayım sana. Aksi takdirde hani bunu yaparsan olmaz. Çok zor tek tek bunları ortak paranteze almak filan hiç tavsiye etmiyorum. Sayılar küçük olursa yerine yazıp yapabilirsin ama yine bak burada kocaman sayılarla uğraşıyorsun. O da bir handikap. Sadeleştirmelerde çok çok dikkat etmen gerekir. Ama benim istediğim yol ve sınavlarda ben de hangisini kullanıyorum? Bunu kullanıyorum şahsen. Onu da söyleyeyim sana. Dediğim gibi sorulara bakabilirsin. <clears throat> Burada ne var? 7 faktöriyel var. 7 faktöriyelin 5040 olduğunu ben ezbere biliyorum. Sen biliyorsan yerine koyup yaparsan büyük sayılarla sadeleştirmeler gelir. Hoş olmaz. Ne yaparım ben o zaman? Hepsini ortak paranteze alırım. Ne var hepsini ortak çarpan? 5 faktöriyel. Mesela bunu 7 çarpı 6 çarpı 5 faktöriyel olarak yazabilirim. 6 faktöriyeli 6 çarpı 5 faktöriyel olarak yazabilirim. O zaman yazalım.
6 kere 7 42. 42 çarpı 5 faktöriyel artı 6 çarpı 5 faktöriyel artı 5 faktöriyel. Hepsini 5 faktöriyel cinsinden yazdım. Çok güzel. Yine aşağıdakileri de benzer şekilde yapalım. 42 çarpı 5 faktöriyel eksi 6 çarpı 5 faktöriyel artı 5 faktöriyel. Bu toplama işlemlerini yaptığımda 42 tane 5 faktöriyel 6 tane 5 faktöriyel ekliyorum. 48. Bir tane daha 49 çarpı 5 faktöriyel olur. Tamam bak 42 tane 6 tane daha 48 tane bir tane daha 49 tane 5 faktöriyel olur. Ve benzer işlemi burada yapıyorum. 42 tane 5 faktöriyelden 6 tane 5 faktöriyeli çıkart 36 tane. 1 ekle 37 tane. 37 çarpı 5 faktöriyeldir. Sadeleştir. Ne olacaktır? 49 bölü 37 geldi cevabımız. Sayılar çok hoş değil. Hani sadeleştirildi de buraya kaldı desem sayıların büyüklüğünü tahmin edebilirsin. Hadi görelim o sayıları da. Yapmayacağım. Sadece hani bu çözümün muhakkak bilinmesi gerektiğini göstermek istiyorum sizlere. 7 faktöriyel kaçtı? 5040. Artı 6 faktöriyel 720. 5 faktöriyel 120. Bölü 5040. Eksi 720 artı 120. Bunları toplarsan eğer topla, birler basamağına topladım 0, 2, 4, 8, 7, 8. Bunu da 5. 5880. Bunları hepsini topladım. Bölü. Ne var burada? Şundan şunu çıkartınca 600, bundan 600 çıkartınca 4440 oluyor. 600 çıkartınca bundan. Doğrudur. Bir daha onayladım. Doğrudur. 600 çıkartmış oluyoruz. Bunları sadeleştirdim. Ne kaldı? 588 bölü 444. 4'e bölünebilir mi bunlar? Hani 3'e bölünebilir. Sıkıntılı değil mi biraz? 4'e bölünürse 111 kalıyor. Bunu 4'e bölersem 588'i 4'e bölüyorum. Bir defa var 4, 18. 4 defa var 16, 2, 28, 7 defa var 147. Her tarafı 3'e bölersem 49, 3'e bölersem 37. Hangisinin işlemleri daha kolay siz tahmin edin arkadaşlar. Hani benim çarpmam bölmem çok iyi, hiç hata yapmam, asarım keserim yapabilirsin. Ama dediğim gibi muhakkak ve muhakkak size tavsiye ettiğim yol burası. Daha kısa çözüm sağlayacaktır.
Ve daha az hata ile çözersiniz sorularınızı bu yöntemle. Neden? Çünkü daha küçük sayılar daha az işlem, daha az hata demektir. Bunu daha defalarca söylemiş olduk sizlere. Faktöriyel konusuna başlamış olduk arkadaşlar soru çözümüne. Bol bol soru çözeceğiz faktöriyellerle ilgili. Ondan dolayı bizi takipte kalın. Muhakkak abone olmayı unutmayın. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Sınavlarınızda şimdiden başarılar.